Festeksiru fî min arba'i hısal. Ramazan'da dört hasleti çok yapın. Emir bu. Haslatan turdûne bimâ rabbekum. İkisiyle Rabbinizi razı edeceksiniz. Ve haslatan lâ gınâ bikum anhumâ. İkisi zaruri ihtiyacınız Allah'tan mutlaka isteyeceksiniz. Dört şeyi çok yapın. Bir, feşehadetü en lâ ilâhe illallah. Kelime-i şehadet çok okuyun. İkincisi, fel istiğfar. Çok af isteyin, af olmamış kalmayın. Üçüncüsü, cenneti çok isteyin. Dördüncüsü, cehennemden çok sığının. Yani bunu bilmiyorum orada topladık mı da toplamak lazım onu yani bir arada. Yani siz akıllı adamsınız. Size yine ben burada o zaman kitapta toplamadıysam da söyleyeyim. Yani nasıl oluyor biliyor musunuz? Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estağfirullah. Allahümme inni es'elukel cenneh ve e'ûzü bike minen nâr. Dördü burada. Bu hadisteki dört şeyi çok yapının dördü de ne oldu? Burada işte. Bu dediğim ama yani keşke akıl etseydik, yazsaydık ya. Yani o şeyi topladık mı demek istiyorum. Hadis-i şerifleri yazdım da bakayım. Toplamak aklıma gelmedi. Sonra Seyit Maliki Hazretleri rahmetullahi aleyh onun bir kasetinde, sohbet kasetinde dinledim. Baktım dördünü cem etmiş, öyle zikrettiriyor milleti. Ne uyanıktı o ya. Yaparsınız inşallah. He? Eşhedü en la ilahe illallah. Estağfirullah. Allahümme inni eselükel cenne ve eûzü bike minen nar. Eûzü bike minen nar'ı bilmese bile ecirni minen nar'ı biliyorsunuz. Ecirni minen nar da aynıdır. Kurtar beni. Cennet istemek nasıl? Şehadeti biliyorsunuz. İstiğfarı biliyorsunuz. Cehennemden sakınmayı biliyorsunuz. Allahümme ecirni ne, tamam. Kaldı cennet istemek. Cenneti nasıl istiyorsunuz? Allahümme inni es'elukel cenne. He? Zor mu? Kolay ya. Allahümme inni es'elukel cenne ya. Veyahut da edhilnil cenne. Cennete girdir beni. Bu kadar. He? Sonra üçünü Arapça bir yarısını da Türkçe kaptırmayın yani. Ama Türkçe de deseniz olur mu? Olur çünkü namazın içinde değil. Namaz dışındaki zikirler.